Aa koşuyor koşuyor. Kanka açıklar. Bir düştü. Kanka. Aa bayılttım alandan gireni. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Sevgili kardeşimiz Kozmik Karınca ile birlikte arkadaşlar Fatih Ligi'nde rank kasıyoruz ve çok heyecanlı maçlarımız geçti. Birinci bölümünü şöyle atayım. Bir dahakini yine atarız herhalde. Fury ekibimize katıldı. 3 Fury ve 1 Kozmik Karınca ile Fatih Ligi'nde neler yapabiliriz onu göreceksiniz. Çok da istiyordunuz zaten. Umarım da beğenirsiniz videomuzu. Şimdiden iyi seyirler. Buçuk.
Dışarıda bir ses daha var.
Kanka onlar birbirine oynar diye düşünüyorum şu anda.
Normal adam.
Ama
Cem abi AKM var burada. Ersin AKM'niz falan var mı?
var kanka.
Tamam.
Çok iyisin.
Bunların loot'u vardır abi. Botun loot'u bizden daha iyi bu arada abi.
<laughs>
Abi önünde. Önündeki küçük kulübe.
Burada burada burada.
Helal, çok iyisin abi.
Helal. Öldü mü?
Tamam öldüler. Buranın hepsi bitti bitti.
Ha.
Oha hepsi burada.
Oh.
Kanka loot.
Oh, loot'a bak. Bu ne oğlum?
Lütfen bekle.
Oo, dur bakayım.
Çıldır çıldır loot partisi.
<laughs>
Hadi bakayım. M4 var burada.
Bu ne oğlum?
İsteyen var mı M4?
Kanka maç burada başlayıp bitti galiba. Lan ne oluyor?
Biz de burada ölmeyelim şimdi. Dikkat edin.
Şş, yemek yiyoruz kardeşim.
Abi
Botçuk seni.
M4 nerede? Birisi çekti kaçtı.
M4 yoktu galiba kanka. Ben göremedim vallahi.
Ha.
Vardı vardı. Vardı lootlarda.
Ha.
Şunda mı vardı? Dur bak.
Ben bir 1094.
Aynen. Şu Ersin'in olduğunda vardı abi. Bilmiyorum.
Kanka bakın isterseniz ben şu an...
Burada Scar var abi. İsteyen var mı Scar?
Aa M4 burada kanka.
kanka ben alırım ya.
Nerede?
Burada.
Scar nerede?
Buradaki lootta.
Burada. Kanka gel burada. Scar.
Ben de şöyle bakayım.
Binanın içindeki loot'ta.
Oo, bu nasıl botçuk?
Tamam.
2 1090.
Loot'um çok tatlı.
Kanka Win94'ü sevdin mi? Yeni hali falan hoşuna gidiyor mu?
Çok güzel. Tabii canım, çok güzel.
Şu an ben ikinci silah yaptım mesela. Benim de çok hoşuma gidiyor. O ne öyle? Oo tamamdır. M4 sekmez artık. Lan!
Aha. La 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 in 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 in.
Kanka bin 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 bin. Kanka bin bin. Adamların yeri dağ olabilir.
Gördün mü adamı? Yürü.
Şuradan falan mı sıktılar acaba?
Bence de.
Ne diyorsun?
Kanka gibi. Tek oraya gösteriyorum çünkü şu an.
Aynen.
Şu aracı bir şuraya atayım ben. Tamam.
İniyoruz mu?
Kardeş operasyon başladı. Daha bir bakalım mı?
VSS mi attı kanka?
Scope'unuz var mı bu arada?
Ne attı öyle?
No.
Scope mu? Ben M4 ile
Cem abi.
Var var bende var. 4 var bende. İş görür.
Tamam Memoş gel bunu al istiyorsan. Bak selere buldum sana.
Yok kanka Kar 98 var da.
Scope'un ne?
Kops. Holo.
ringe döndüm.
Ah. Bıraktım buraya.
Burada 556 var. 556 ihtiyacı olan var mı?
O kanka hem de ne biçim.
Tamam.
Ben sana atayım gelsene Ersin.
Kanka sen bunu al.
Ben bol bol topluyorum abi. Sen yeter ki söyle ya.
Ha.
Al attım abi.
Ben de diyorum niye 556 yok ya? Kanka tepeden mi ya?
Feda olsun be.
<laughs> Eyvallah.
369 tane ne yapacağım? Mezara mı götüreceğim sanki?
Kanka onunla Lost'tan tararız ha. 360 mermi bitiririz orada, ezeriz.
E adamlar nerede abi şimdi? Sıktı sıktı ve bitti mi yani?
Kanka var ya bir şey değil mi? Yakın bir yerden VSS atmış olabilir.
Kanka uzaktan araç gözüküyor yani.
O VSS değildi ya.
O da olabilir.
O şeyden attı büyük ihtimalle. Benim tahminim S190 falan tarafındaki şu yukarıdaki evler var ya. Diğer tepe yani.
Aynen aynen. Bak aynen o da olabilir ha.
San Martin alanda değil.
Ha.
O yüzden onlar çıkmış gelmiş de olabilir abi ya.
VSS vardı değil mi? Miramar'da.
Kanka bence VSS değildi ya.
Var var.
Adamın sıktı. Hani sadece araçlar gözüküyor ya uzaktan.
Ama hasar verdi benim bildiğim kadarıyla değil mi?
Cem abi. Sana vurdular mı hiç?
Evet.
Aynen.
Hayır.
Ha.
Biri hasar almadım. Ben kan gördüm ha.
Hasar aldı gibi göründü ama mermi hani işlemiyor ya kanka
Ben almadım.
Ha.
render atmadan.
Kanka bileydim var ya ben hiç uğraşmazdım o kadar.
Bak. Bak yukarıdaki binalar açılmış abi. SE 150'deki. Oradan sıktı büyük ihtimalle.
Tamam. O zaman alıyorum sizi. Gidiyoruz. Yargı modon. Evet arkadaki ikili.
Gördüm gördüm gördüm. Adamı gördüm.
Info.
Bir dakika.
Tepe mi?
Bak bak tepede bak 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 bize bakıyor abi sağda.
Tamam kanka.
Dikkat edin. Bak şu tepenin arkası.
Üstüne binebiliyor musun?
Aynen. Ağacın arkası.
Abi.
O tepede. Ağacın arkasındaki tepede.
Bu mu?
Şurada abi işte tam karşımızda şurası ya.
Ben niye görmüyorum? Kanka.
Bak şimdi.
Baygın.
Bak bak bak.
Aa o mu sıkmış bize ya?
Bak VSS'i varmış Ersin, haklıymışsın.
Aa bak hele.
Adam bela ya.
Alo alo.
Güzel.
M4'ü var. Memoş al.
Hop selamünaleyküm. O ne lan?
Canıma bakar mısın?
Sen benim canıma bak kanka.
İkimize mi vurdu o? Helal olsun çocuğa.
Aynen. Evet bombalar geliyor da nereden geliyor?
Adam önümüzdeki tuğlalı da.
Evet evet aynen.
Neresinde?
Kanka şu taraftaydı. Çatıdan indi aşağıya. Büyük bir ihtimal cover aldı, bizi bekliyor. Çok kalabalık olduklarını düşünmüyorum. En fazla iki kişidir. Ama bir de olabilir.
Hah aynen gördüm adamı. Abi bunlar nasıl hasar veriyor?
Çok yedi, çok yedi. Ersin gir oraya, çok yedi.
Kanka bunlar ne güzel hasar veriyor ya.
Helal be. Helal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Çok iyi abi.
Kanka hadi güzelce götür bizi, tarayalım açıktan.
Çok güzel yerde kaldı. O tepeye çek abi.
Evet.
Oradan bitirelim.
Şurada indireyim mi abi sizi?
Aynen.
Şurada.
Şu taş var ya kanka şurası.
Sağdaki kaya, sağdaki kaya.
Şurada aynen aynen.
Aynen orayı al kanka, düşürelim hepsini. Vallahi hepsi açık şu an. Ha. Hadi bakayım.
Aracı görmesinler.
Ah yeni çıktı birisi.
Adamlar bekliyor çatıda çatıda.
Sağ altta, sağ altta, sağ altta.
O neydi ya?
Ne?
Aa direkt öldü.
Olsun be.
Ama kanka araç patladı ya o yüzden.
Direkt mi?
Drop'un arkasında biri olabilir mi?
Yok kanka M4'le vurdu. Aracı patlatmadı. M4'le vurdu.
Kanka M4'le vurdum.
Aa.
M4'le vurdum. Tek adam.
Hepsi mi gitti?
Bu hikayede yanan
Cem abi gel, Cem abi gel, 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 gel.
Cem abi, Robo abi.
kardeşim.
Ersin çekil oradan. Çekil.
Lan öldüm lan öldüm öldüm, canıma bak
Çöz çöz.
Hayır.
ya. Sabahtan beri sargı basıyorum ben. <laughs>
Al kiti bıraktım.
Kanka, sargı basmaya devam.
İki tane kitim var bıraktım. Al.
Adamlar var. Adamlar var. Tepe geldi. Tepe geldi.
Saklan Ersin şuraya. Bas kitini kankam.
Biraz beyin yakmam gerekiyor. Diyeceğim. Yok. Aa adam çok güzel.
Tepe bakında ya, lanet olsun.
Aynen. Aa bak bak. Evet. Hepsi bug'da ya.
Ben iki gördüm de.
Kanka.
Daha fazla var mı?
Ersin arkandayım.
Tamam kanka. Ha, aracımız burada. Drop'un dibinde. Adamlar izliyor sadece bizi de çıkmıyorlar.
Oyun yine kasıyor. Aynen.
Adam gösteriyor.
Yok bug'da ya. Fena bir bug var.
Kaç kişiler peki?
Bu arada adam iki fişek atmış abi. İsteyen <laughs> varsa gel.
Diğeri de mi geldi? Oha.
Aynen AVM var. Abi Cem abi gel AVM.
Alın kanka.
Gel abi.
Ben MK oynayacağım. MK alın abi AVM'yi. Çözün onu.
Gel AVM'yi al abi gel.
Ben MK susturucu oynuyorum ya.
Kardeş.
Abi bu AVM'yi alacaksın.
Bir de susturucu mu
Aynen.
<laughs>
abi? Bir de susturucu mu istiyorsun?
Almak zorundasın.
Abi gel.
Adamlar bize bakıyor bak bak bak. Şu an iki kişi gördüm abi. İki kişi var şu an. Ben onları çok güzel bir arkalayacağım.
İnfosu var mı?
Aynı yerde abi.
Ya
Abi soldan şu an görüş aldık. Az kaldı. Çok az kaldı.
Cem abi bize sıkıyor. Cem abi arka geldi.
o arka sıktı. Arka arka. Kilise.
Şurada abi adamlar. F2 at.
Şurayı bitirmemiz lazım ya.
Kanka. Kanka sağlı sollu geldi. Allah düştüm. Düştüm aşağı düştüm.
Ersin.
Kanka bana bakmanız lazım.
Bakıyorum
Kanka.
Geldik geldik gel.
bakıyorum bakıyorum. Sana bakıyorum, sıkamaz.
Şimdi sıkabilir ama şu an açık. Şu an açık gibi. Gördün mü?
Geldim.
Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya arkandayım kanka. Çıkarsa indiririm.
Cem abi yanındayım abi ben de.
Tamam bir baygınları var kanka. Bir baygınları var.
Bak ben yukarıdan giriyorum. Yukarıdan giriyorum abi. Siz orada az daha dayanın.
Uyandırıyor.
Aynen ön tarafta.
Orayı bir bombalayalım mı?
Duydum, duydum, duydum burada.
Aa ölmüş ölmüş. Aynen. Benim kill gelmiş bu arada. Bombayı ben attım.
Öldü. Direkt öldü.
Helal be. Çok iyi.
Ha tek miymiş? Ulan ben niye ses aldım ki bir tane daha? İki zannettim onları. Yani toplamda 3 olarak.
Şimdi şu kilise tarafına bakalım mı? Oradan mı sıktılar az önce?
Groza.
M24.
Oh my god.
Burada biri ölmüş. Alana mı gidiyor acaba?
Ağaç dibi olabilir.
Belki bu.
Bak orada son.
Aa koşuyor koşuyor. Kanka açıklar. Bir düştü. Lan adam kayboldu.
Çok vurdum.
Adam bug'a girdi.
Abi çok yedi yani. MK ile iki tane yedi falan. Siz de vurmuşsunuz.
Abi orada delik mi var? Deliğe mi düştü? Ne oldu? Gözükmüyor. Şurada
Helal bir tane yedi. Kanka aracı almamız lazım.
çok iyi.
Ben gideyim alayım hemen şunu. Evet.
Adam var, adam var. Adam var.
Info.
Nerede abi info?
Yok yok, şaka yaptım. Yürü yürü.
Aa.
Çok mu komik?
Kozmik Fury ekibini trollerken hadi bakayım.
<laughs>
Baksana nasıl indiler ya. Hepsi pitbull gibi vallahi.
Adam var. Nerede lan onlar? <laughs>
Tutamıyoruz arkadaşlar. Fury'yi tutamıyoruz yani. Tamam, sakin olun. Sakin olun beyler. Adam adam yok abi.
Ben de şaşırdım hani adam var diyor. Cem abi arabada oturuyor. Cem abi adamı görünce var ya.
Söyledi aynen.
Çok, çok rahat ya.
Ama şimdi yalancı çoban olma durumu da var şimdi.
Gidin vurun gelin.
Bir daha yapmayacağım arkadaşlar.
Evet kanka.
Bundan sonra bu bir keredir yani. Ona göre.
Bir daha yap abi, bir daha yap. Sıkıntı yok. Biz her seferinde deneriz.
Yok. Bir daha yaparsam inanmazsınız.
Aynen.
<laughs>
Biz her seferinde.
Adam yok, adam yok, adam yok.
Okey.
Tamam kardeşim o zaman. Ah adam var adam var adam var.
Bunlar şey değil mi?
Harbi adam var.
Nerede lan?
Lan Ersin şakasını diyorsun sandım.
Ulan ne oluyor oğlum?
Kaç kaç kaç.
Abi şaka yaptık.
Kanka. Karşı tepe karşı tepe. Koruyun. Herkes kendini korusun.
Şu an korumaya geçtik herkes. Kanka bir tek sen açıktasın Ersin.
Harbi mi?
Aynen.
Ulan ne oluyor? Şaka yaptık ya.
Kanka canımı basmaya çalış.
Saygılar ya.
Kanka burayı beni basacaklar. Soldan açılırsa beni görür.
Hayır hayır hayır.
Seni basarlarsa
Ersin oradan seni basacak adam daha dünyaya gelmedi kardeşim biz buradayken.
Ha. Tamam o zaman rahatladım.
Hadi bakayım.
Rahatladım o zaman.
Sana geliyorum. Yok gelmiyorum.
abi gitmesen daha iyi.
Çevir abi.
Gözüm yemedi bir ya. O boşluğu koşturmayı. Bak gösteriyor, elektrik direğinin oradan bakıyor. Yedi bir tane.
Kanka öndeki evde adam var bu arada Ersin.
Yakın var.
Abi smoke yolu yapıyorlar bak. Kaçacaklar herhalde arkaya.
Yok yok arkadaşlarını alacaklar.
Evet abi. Çok güzel. Ersin geldim ben sana ben.
Ne?
Bir tane yedi. Son anda kurtardım var ya. Son anda kurtardım.
Arka çıkıyor, arka çıkıyor, arkaya geldi, arka geldi arkadaşlar.
Kanka çok ekip var. Bence eve gelin. Eve gelin bence.
Abi arka geliyor, haberiniz olsun.
Her tarafta adam var. Her tarafta.
Ersin ben kendimi feda edip onları soldan arkalayacağım abi.
Sait. Kanka.
Ne diyorsun?
Aa kanka hayır. Kanka tehlike. Tehlike arz ediyor orası.
Görürler mi ya? Bak çok güzel bir taktik yapacağım. Bak şimdi. Ersin sen arada bir oradan yalandan ateş etsene binadan.
Kanka adamlar alan dışı. Adamlar alan dışı herhalde.
Tamam.
Yalandan.
Tamam yalandan.
Düşme sakın. Aynen.
Alan dışı 3-5 kişi var, bana gelmeye çalışıyorlar, izin vermiyorum abi.
Çok güzel. Ersin çok güzel. Beni görmediler abi. Beni görmediler.
Aa bayılttım alandan gireni.
Ben de bir tane bayıldım arkadan.
Memo aynı yöne mi bakıyoruz seninle?
Ersin sık. Ersin oradan sık Ersin.
Sıkıyorum sıkıyorum kanka.
Rahatsız et. Onları rahatsız et. Ben şimdi orayı bitireceğim.
Sendeyiz kardeşim.
Tamam arka taraf öldü, arka taraf öldü abi. Geliyorum.
Kanka dikkat et. Dikkat et kanka.
Kanka adam var hala arkada bu arada.
Biri düştü.
Adamsın. Kanka. Yardım yardım yardım. Kozme'ye yardım etmemiz lazım.
Canı çok az.
O da düştü.
Çok güzel.
Kanka Sait.
Memo. Koruyabilecek misiniz?
Kanka deniyorum.
Kanka altta bak adam geliyor. Adam geliyor alttan bak gördün mü?
O da öldü. Hepsi öldü. Burası tamam abi. Burası tamam.
Adamsın ya sen. Kanka aracı sizin önünüze çekeceğim. Bir dakikamız var. Kanka gidelim mi?
Helal süpersin kanka.
Kanka burada burada burada, önümüzde önümüzde önümüzde.
Ha.
Bayılttım bir tanesini. Arkadaşları var orada.
Geliyorum geliyorum. Lar mı? What are you doing?
Aynen aynen arkadaşları var. Cem abi yardım edin.
Kanka gel gel gel.
Geldik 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 geldik.
Kanka bekliyor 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 orada duvar dibinde duvar dibinde.
Köpek balığı taktiği.
Burayı bitirmemiz lazım abi. Çünkü burayı bitirmeden gidemezdik oraya.
Oğlum o çocuk ne yapıyor lan? Işınlana ışınlana gidiyor.
Kanka nerede?
Şu sisin içinde. Bir de arkada bak. 3 kişi. 2 3.
Ha uzakmış tamam. Bin bin bin. Bin aracı şeye gidelim, alana gidelim kanka, ölmeyelim.
AVM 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 yedim. AVM yedim. Bir saniye kanka.
Kanka bin bin. Sargı yok mu?
Bas
Devam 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 devam.
Allah.
bas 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 Memo yazık kafana, dikkat et.
Allah Memo düşecek.
Allah en arkada ben varım.
Bunları beklesek alırdık. Lan bunları beklesek alırdık lan.
<laughs> Kanka alana girmemiz lazım aynen.
Gaz geliyor. Tamam.
Gidince de alırız bence abi.
Şöyle 23 saniye.
Şurada bir bandajlayayım ya.
Memo'yu pistten alacaklar sanki ama.
Aynen kanka.
Kanka eve kafa atmamız gerekiyor mu bu arada?
Bence şu alan girişinde bir yerde adamları bekleyelim kanka.
Ev alan dışı kanka.
Sağda adam var. Ne yapıyor? Kanka sağda sağda sağda.
Sağ derken.
Tek herhalde bu.
Tamam o da alan dışı. <laughs> Kanka önümüzde önümüzde önümüzde. Kanka adamlar önümüzde.
Bize bakıyor dağın üstünde şurada. F2 atamadım. Attım galiba.
Sağında da var, sağında da var, sağında da var. Helal sana.
Çok iyisiniz.
Biri baygın.
Sağda da biri vardı.
Bak bu arkadaki adam
Abi.
Oh.
Arkadaki bana sıkıyor. Cem abi.
Aynen ben de aynı şekilde. Ah gördüm adamı, gördüm.
Öldü abi.
Memo, Memo sana çıkacak kanka, ben alırım.
öldü, hazır öldü.
Sana çıkarsa.
Tamam kanka. Öldü mü o? Ölmüş mü?
Adam gaza gitti be usta be.
Vay be.
Kanka adama bakıyorum ben.
Adam önümüzde abi şu an. Tepenin arkasında hemen.
Bir tane bomba atayım. Dikkati dağılsın.
Kanka öldü öldü öldü.
Ha süpersiniz, tamamdır. Bomba attım bu arada. Bomba bir saniye.
Geriye kalanlar o dışarıda.
Bombayı attığım yere bakar mısın?
Ulan ne oluyor?
Diğerleri alan dışından geliyor abi.
<laughs> Kanka yok bir şey yok. <laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
En kötü güdümlümü attım. Nereye düşmüş? Ayağımın önüne düşmüş.
Sesi duydum ama düşme sesini yani bu kadar yakınlıkta olduğunu tahmin etmedim.
<laughs>
Diğerleri o alan çizgiden gelenleri de abi. Dönelim mi geri?
Kanka şu an ilerliyorum. Alana doğru.
Önümüzdeki tepe olabilir. Önümüzdeki
Aha AVM var lan bunda.
Ah!
8x de var abi yanımda.
Kanka soldan sıkıyor.
Mis.
Şu tepeye çıktık mı bizde.
adam karşıda karşıda aynen.
Kardeşim bir daha sıkar mısın? Yerini almam lazım.
Az. Kanka yolun karşısındalar ya büyük bir ihtimal.
Ha gördüm aynen.
Ben de gördüm.
Tepecik var ya.
Şurada adam.
Baygın.
Çok güzelsin be.
Helal sana.
Helal be.
Oo, orada 3 kişi mi var şimdi?
Onları var ya çiğ çiğ yeriz bak ben sana söyleyeyim.
O zaman gaza geldim. İlerliyorum.
Hayır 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 Ersin hayır hayır hayır.
<laughs> Onu demeyecektim.
Biraz pişirelim ondan sonra.
Kanka bombaya çıkalım. Bombaya çıkalım.
O kadar çiğ yemeyelim.
Bombaya çıkalım.
Bomba atacağım aynen. Bomba atacağım kanka. Geliyor ilk bomba, hadi bakayım. Bir kill getirsen.
Oğlum o kadar gitme.
Ha harbi ya, bu kadar gitmemize gerek yok ama.
Bak biz arka tarafı görmüyoruz bu arada şu an.
Abi geliyor, hazır mısınız? Çıkacaklar şimdi.
Aynen.
Önümde.
Çok yakın.
Aa birmiş kanka.
Aa.
Allah.
O zaman diğeri bu kulübenin içinde bir yerde abi ya.
Kanka gel. Büyük bir ihtimal hangarda aynen. Hangarda bir yer.
Aynen.
Cem abi bir açlamamız yok mu?
Bakayım.
Hadi 4 kişi gel.
Kanka kimse zıplamıyor, fark ettiniz mi?
Abi ona bir tava atmamız yok mu
Aa gördüm.
Ha gördüm.
ya? Ona bir tava atmamız yok mu ya?
Gördüm gördüm. Zıplıyor bak.
Oo.
Ha zıplıyor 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 zıplıyor.
Tek başına mı? Tava diyor. Kardeşim. 4 vs 1 tava ha. Aa 1 kalmış zaten, tamam. Ben sayıya bakmıyordum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Fury ekibi. Fury ekibi.
Aa, Kozmik Karınca hanginiz? Hanginiz? Neredesiniz?
Müsaadenizle infaz ediyorum.
Hadi bakayım.
Gel gel tamam gel şaka
Abi seni soruyor.
<laughs>
Abi
Kozmik Karınca.
şaka şaka.
seni soruyor.
Vallahi yemin ederim onu duyunca elim ayağım birbirine girdi.
Beni mi soruyor?
Kaça kaça yer aradım ya.
Aynen.
Nerede o?
Evet.
Ne diyor?
Kim? Kim? Kozmi mi?
Abi kozmik karınca diyor. <laughs>
Aynen.
Diyor seni görünce elim ayağım şey oldu diyor abi, gel gel.
Bak burada, arkanda, bak arkanda. Bak ha, tam bak, bakıyorsun ona.
Aa bu. Bu.
Aa bu değil. Hadi bakayım başlıyoruz.
Bu aradan ben tokat diyorum yani
Cem abi içecekleri çıkar, içecekleri. İzlerken güzel
Ha.
<laughs> oyuna.
oluyor.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Selam olsun oraya da. <laughs>
Allah razı olsun.
Ersin bizim içecekler bitiyor hadi.
Hadi kanka.
Ben hiç uğraşmayayım.
Kanka.
Yavaş yavaş taktik mi yap?
Ne yapayım ya?
7-1.
<laughs> Evet.
Oo.
Helal kardeşim.
Ha.
Oo.
Bravo.
<laughs> Eyvallah.
Havada öldü.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık, görüşürüz. Kanka 33 kill mi almışız?
Bak.
Aynen.
Hı.
Bayağı zulüm olmuşuz ya haritaya. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1,5 milyona adım adım diyebilir miyiz artık? Gibi. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.